Bu kısa bilgilendirme videosunda vezikoüreteral reflüde, kısaca V U R olarak bilinir, kapalı tedavi olarak bilinen subüreterik madde enjeksiyonu uygulaması sunulmuştur. Öncelikle enjeksiyon tedavisinde kullanılan araç ve gereçlerin tanıtımı. Sistoskop ve kamera kılıfı, subüreterik enjeksiyon materyali, enjeksiyon iğnesi, ışık kaynağı kablosu, kayganlaştırıcı ve ağrı kesici jel, yıkama enjektörü, üreter kateteri, boyama antiseptiği, steril örtü ve tamponlar.
Tamam.
Sistoskop yardımı ile mesane içerisindeyiz. Enjeksiyon öncesi sol ve sağ üreter orifislerini izliyorsunuz.
Daha kırk beş yaş var. Bir tane.
Şimdi ise double hit şeklinde uyguladığımız subüreterik enjeksiyon tedavisinden bir bölüm izliyorsunuz.
Dört dizi.
Son olarak her iki üreter orifisi girişinde subüreterik enjeksiyon ile oluşturulmuş ve vezikoüreteral reflüyü önlemeyi amaçlayan tepe oluşumlarını izliyorsunuz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çocuk üroloğunuz olmaktan mutlu olduğumuzu bilmenizi isteriz. Profesör Doktor Hayrettin Öztürk.